Pentagon bir yerde Trump'a tamam buraya kadar derse Trump ondan öteye gidemeyebilir. Çünkü dünya dengelerini etkileyecek bir takım şeyler yapmaya kalktığı zaman buna izin vermezler gibi geliyor bana. Yani başkan seçilmiş olması çok Pentagon açısından çok fazla bir şey ifade etmez diye düşünüyorum.
Şimdi evet. Şimdi bakın burada yine bir siyasi iktisadiyata bir atıfta bulunalım.
Buyurun, buyurun hocam.
Şimdi çok güzel bir konuya değindiniz. İzin vermezler dediniz, verirler mi dediniz falan. Evet. Bilmiyorum ama burada bir iki kavram var. Devlet ve hükümet.
Evet, bütün, evet, evet.
Siz bunu çok iyi bilirsiniz.
Evet.
Senelerce devlette çalıştınız.
Evet.
Devlet hükümet ayrımı ortadan kalktığı zaman bir ülkenin sonu gelmiş demektir. Ama o bizim gibi ülkeler için geçerlidir.
Evet.
Bizim büyüklükte ve coğrafi anlamda.
Evet.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde devlet çok kuvvetli.
Evet.
Şimdi devletin bir defa hükümet üzerindeki nüfuzunu belli bir noktaya indirmek istiyor Trump. Bu net. Yani şimdi evet, asıl soru burada.
İndirebilir mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Devletin içinde de bu sistemden memnun olmayan insanlar var. Bunlar yavaş yavaş Trump'ın yanında kümeleniyorlar. Kümeleneceklerdir. Şimdi arka planda ne olduğunu bilmiyoruz. Yani biz böyle anahtar deliğinden bakarak gözlemliyoruz.
Bilmiyoruz tabii. Dışarıdan bakıyoruz. Aynen. Aynen.
Anahtar deliğinden. Hatta buna ilişkin bir örnek de vermek istiyorum yeri gelmişken.
Buyurun hocam.
Atatürk'ün hayatını anlatan bir şeyden sonra belgesel film, her neyse tam net hatırlamıyorum. Turgut Özakman'dı değil mi? Şu çılgın Türkleri.
Evet, evet. Turgut Özakman. Allah rahmet eylesin. Biz de çok iyi tanıdığımız bir dostumuzdu.
Bir şey eleştirirken yani öyle mi?
Beraber yayın da yaptım ondan.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Benim için çok onur vericiydi yani.
Yani devasa bir insan, devlet adamı, komutan, asker, siyasetçi öyle bir anlatmış ki dedi. Anahtar deliğinden bakarak gördüklerini anlatmış. Anahtar deliğinden de uşaklar bakar genellikle. Dolayısıyla uşak gözüyle Atatürk'ü anlatmış dedi. Yani çok zarif bir eleştiriydi bu. Şimdi dünya Trump'a, kusura bakmasın, hepimiz için geçerli bu. Biz o anahtar deliğinden bakıyoruz. Yani Amerika, bakın Türkiye için Amerikalılar çok iyi hatırlarım. Ben gençlik yıllarımdan bu yana. Biz Türkiye'yi konuştuğumuz zaman Turkey is different. Amerika, Türkiye farklı derlerdi. Aslında Amerika tüm dünya için farklı. Bugün atıyorum iki tane eyalet, biz muhtariyetimizi, özelliğimizi ilan ettik. Böyle yapacağız dediği takdirde Trump'ın umurunda olmaz. Ama Trump iki tane ödeneğini kestiği zaman federal bütçeden onlar pardon diyebilir. Ya da başka bir şey. Bunların hepsi o kıtada olup bitecek şeyler. Yani Amerika'yı bugün herhangi bir gücün fethetmesi, savaş açması, bilmem ne yapması, hani o 9 Eylül hikayesini bir tarafa bırakırsak mümkün değil. Yani çok kolay bir şey değil. Yani okyanus geçeceksiniz de bilmem ne yapacaksınız.
İmkan, yani çok hiç mümkün değil.
Amerika tehdidin nereden geleceğini de gördüğü için ben dedi bunların hepsini atıyorum dedi dışarı.
Gördüğüm şey. Önlemini
Şimdi katiller, caniler, hırsızlar, bilmem neler filan.
Meksika işte duvarı da yapıyorum, bilmem neyi de yapıyorum. Şimdi Amerika kendi içini temizlemeye başladı. Yani ne kadar başarılı olur bilemiyorum. Yani burası Dominikler tarafından, burası bilmem işte Porto Riko'lular tarafından, burası Panamalılar tarafından ele geçirmiş, burası Kübalıların mahallesi, burası işte Chinatown filan. Temizleyeceğim dedi. Otursun temizlesin yani hikaye bu. Evet. Ama burada bir başka nokta var. 2009 yılında, bunu da Güven Sak Hoca'nın bir yazısından öğrendim. Madeleine Albright, meşhur Amerikan Dışişleri Bakanı hanımefendi, Ankara'ya geldiğinde yaptığı bir konu Aspen toplantısında şöyle bir cümle diyor. Diyor ki Zbigniewski'nin bir kitabı vardır diyor. Orta Doğu Büyük Satranç Tahtası.
Evet.
Büyük Satranç Tahtası.
Adamın ismini söylemek de çok...
Zbigniewski.
Zbigniewski. Tamam.
Orta Doğu bir satranç tahtası değil diyor.
Evet.
Orta Doğu